Kaynayan süte yumurta ekledim ve artık marketten almam gerekmiyor. Sadece 3 malzeme. Bir kaba 3 yumurta alıp güzelce çırpacağım. Sonrasında 200 gram krema ekleyip biraz daha karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bir tencereye 2 litre süt ve 1 yemek kaşığı tuz ekleyip kaynayana kadar durmadan karıştıracağım. Kaynamaya başladığında sütün içine yumurtalı karışımımızı ekleyeceğim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara sütü çok severim yazmayı unutmayın. Yumurtaları ekledikten sonra sütümüz kesilene kadar 5 dakika boyunca daha karıştırmaya devam edeceğim. Sonrasında sütü ateşten alıp 10 dakika boyunca kenarda dinlendireceğim. Devamında büyük bir kaba bir elek yerleştirip üzerine de bir bez sereceğim. Sonrasında kenarda beklettiğim sütü peynirden ayırmak için elekten geçireceğim. Suyunu ayırmak için bir kaşıkla iyice bastıracağım veya ellerimle sıkacağım. Peynirimizi bir kaşık yardımıyla bir borcama alıp sıkı olması için üzerine kaşıkla bastıracağım. Ve bu peynir gerçekten de kahvaltı veya ikindi atıştırması için ideal. Çok basit bir tarif ve herkes bayılacak. Bir gün boyunca buzdolabında bekleteceğim. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.